Enteresan bir rivayet. İmam Buhari rahmetullahi aleyh nakletmiş. Sehl İbni Sa'd Es-Sa'idi radıyallahu anh sahabi ravimiz diyor ki enne imra'aten caet ila Resulillahi sallallahu aleyhi ve selleme bi burdetin mensucetin. Bir kadın Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e bir kumaş getirdi. Fekalet dedi ki nesectuha biyedeyye li eksuvekeha. Ya Resulallah, bu kumaşı kendi ellerimle dokudum. Size giydirmek için, size elbise olarak takdim etmek için ellerimle dokudum dedi. Ve ehadehen nebiyyü sallallahu aleyhi ve selleme muhtacen ileyha. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz muhtaç idi o şeye. Muhtaç olduğu halde onu aldı. Kadının elinden o kumaşı aldı. Ve harace ileyna, sonra bizim yanımıza çıktı. Ve inneha izaruhu. Onu izar yapmıştı. Belden aşağısına peştemal olarak giyinmiş, bağlamış olarak yanımıza çıktı, mescide çıktı. Fekale fulanun, falan adam dedi ki, o falan adamı zikretmemiş burada. Sahabeden birisi dedi ki, uksuniha ma ahseneha. Ey Allah'ın Resulü, onu bana giydir. O ne güzel. Fekale Efendimiz buyurdu ki, naam. Evet. Ve celesen Nebi sallallahu aleyhi ve selleme fil meclis. Efendimiz aleyhissalatü vesselam ondan sonra o mecliste biraz oturdu. Thümme reca'a, sonra eve döndü. Fetavaha thümme ersele biha ileyhi. Sonra onu katladı, o kumaşı katladı ve o onu isteyen sahabiye gönderdi. Fekale lehul kavm. Bunu görünce oradaki cemaat o sahabiye dediler ki ma ahsente. Güzel yapmadın, doğru davranmadın. Lebisehen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve selleme muhtacen ileyha. Efendimiz ona muhtaç olduğu halde onu giyinmişti. Sümme seeltehu, sonra sen onu ondan istedin ve alimte ennehu la yeruddu sailen. Efendimizin kendisinden bir şey isteyeni eli boş çevirmediğini biliyorsun. Bunu bile bile Efendimiz'den onu istedin, iyi bir şey yapmadın. Çünkü onun ihtiyacı vardı ona. Fekale, o adam dedi ki inni vallahi ma seeltuhu li elbeseha. Vallahi ben onu giyinmek için istemedim. İnnemâ seeltuhu litekûne kefeni. Ben onu öldüğümde kefenim yapsınlar, beni ona sarsınlar diye istedim. Kâle Sehlun, Hazreti Sehl diyor ki sahabi ravimiz, fekânet kefenehu. Öldüğünde evet onu kefen yaptılar, kefeni oydu ve öyle defnedildi. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin cömertliğinin sınırı yok. Benim buna ihtiyacım var, sen istedin ama Benim buna ihtiyacım var diyebilirdi, demedi. İsteyeni geri çevir, çevirdiği Efendimizin görülmüş bir şey değil. Hazreti Ayşe annemiz diyor ki hele Ramazan'da Efendimizin cömertliğine takat yetirilemezdi. Ramazan'daki cömertliğine kimsenin gücü kudreti yetmezdi. O derece cömertlik yapmaya kimsenin gücü yetmezdi. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin örnek alınması gereken bir hasleti bu. Tabii ki ona mahsus bir şey. Bizim onun gibi davranmamız, onun yaptığı seviyede bunu yapmamız tabii ki mümkün değil. Sahabe-i kiramın Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin mübarek bedenine dokunmuş, mübarek ellerine temas etmiş bir kumaşı teberrük kastıyla bundan istediği çok açık. Yani bu bir kumaş netice itibarıyla, değil mi? Herhangi bir kumaş muamelesi yapılabilir mi? Efendimizin mübarek tenine değdiyse yapılamaz. Herhangi bir kumaş değil o. Çünkü herhangi bir tene değmedi. Herhangi bir bedene temas etmedi. Efendimizin tenine, bedenine temas etti. Efendimizin eşyasıyla, dokunduğu şeylerle teberrük etmek caiz midir? Tabii ki caizdir. Teberrük, bereket umma hasletidir. Bir şey de bereket umma hissidir. Teberrük edilebilecek bir şeyle teberrük ettiğinizde o size bereket olarak yansır. Onun bereketinden istifade edersiniz. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin minberine el süren sahabiler var. Hazreti Enes böyle mesela. Başka başka daha başka büyük insanlar var. Efendimizin saç sakal teliyle teberrük ediyorlar. Dolayısıyla bu sahabinin bu talebi de Efendimizin bedenine değmiş bir şeyle kefenlenmek. Bundan ne umar bir insan? Öyle bir bezle kefenlendiğinde ondan ne umarsın? Ondan kabir hayatında bereket umarsın, fayda umarsın. Yoksa onunla kefenlenmenin sana ne faydası olur ki? Kabirde bir faydasını göreceksen görürsün. Görecek misin? Görür müsün? Görürsün. Dolayısıyla bu hissi kaybetmemek lazım. Bu yüzden arkadaşlar Cenab-ı Hakk'a yakın olduğuna zannı galibimiz olan insanların yanında yakınında bulunmak, onların eşyalarıyla teberrük etmek bir mümin hasletidir. Abartmamak şartıyla. Yani Allah dostu olduğuna hüsnü zannınız var bir insanın. Dokunursunuz, tokalaşırsınız, eli elinize temas eder, elinizi öper başınıza koyarsınız. Ya da onun elini öper başınıza koyarsınız. Onun kullandığı bir eşyayla teberrük edersiniz. O tür insanlar hediye vermeye çok düşkündür. Size bir hediye verirse çok güzeldir. Alır onu saklarsınız. Onunla teberrük edersiniz.
Ama bunları abartmamak lazım. O dozunu kaçırdığınız zaman, sevginin, muhabbetin, hürmetin dozunu kaçırdığınız zaman onun ucu yanlış yerlere gider. İfrata da tefrite de düşmemek lazım. O denge ve itidal noktası çok önemli.